Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Migros, Aldım Bitti kampanyası kapsamında, Bood kumandalı, müziğe duyarlı şerit L E D R S otuzu, yüz doksan dokuz T L doksan beş kuruş fiyatla satışa sunuyor. Bu fiyatın piyasadaki en uygun seçeneklerden biri olduğu belirtiliyor. Ayrıca, peşin fiyatına üç taksit avantajı da mevcut. Bu şerit L E D, iki nokta beş watt güç tüketimi ve D C beş volt giriş voltajıyla enerji verimliliği sağlıyor. üç metre uzunluğundaki şerit üzerinde otuz adet L E D çipi bulunuyor ve ışık rengi olarak gün ışığı ve renkli seçenekler sunuyor. Müziğe duyarlı sensörü, üç metreye kadar algılama yapabiliyor. bin sekiz yüz miliamper pil kapasitesiyle, dört saatlik şarj süresi sonunda uzun süreli kullanım imkanı tanıyor. Kullanıcı yorumlarına bakıldığında, ürünün fiyat performans açısından tatmin edici olduğu, özellikle müziğe duyarlı modunun ortama farklı bir ambiyans kattığı belirtiliyor. Bazı kullanıcılar, kumanda fonksiyonlarının pratik olduğunu ve L E D ışıkların parlaklığından memnun kaldıklarını ifade ediyor. Ancak, şerit uzunluğunun bazı kullanıcılar için yetersiz olabileceği ve yapışkan yüzeyin zamanla etkisini kaybedebileceği yönünde geri bildirimler de mevcut. Sonuç olarak, Bood kumandalı müziğe duyarlı şerit L E D eksi otuz rupi, uygun fiyatı ve sunduğu özelliklerle dikkat çekiyor. Eğer evinizde veya çalışma alanınızda farklı bir atmosfer yaratmak istiyorsanız, bu ürünü değerlendirebilirsiniz.